Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar hoş geldiniz. Yine tatlısından bir solo ranked videosuyla beraberiz. Yine güzelim canım benim Twitch chatim sağ alttan sizlerle beraber olacak. Bu hesabın üçüncü maçındayız. Birinci maçımız şale olmuştu. Güzel bir comeback atmıştık. İkinci maçımız ee, Consulate olmuştu. Üçüncü maçımızda yine şimdi de Oregon'dayız. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor olacak. Oregon'da Maverick taktiğini artık yavaş yavaş salmak istiyorum. Yeni taktikler keşfetmek istiyorum. Çünkü aynı şekilde ele alıp falan tower'a gittiğim taktik de biraz çünkü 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 eskidi ve artık herkes anladı. Ee, Big Tower gelen olmuyor. Ela ile Tower'a çıkmamın bir anlamı kalmıyor. Yani varsa bir taktiğiniz şeylere de açığım, taktiklere de açığım, onu da söyleyeyim yani. Ha mesela bak, Alibi oynanılabilir mi Tower'da? Belki. Ama eğer sayda girerlerse o zaman Alibi holo hologramlarımız şey olacak. Nasıl olacak? Tabii canım, Fatih böyle hazırlanıyor videolar. <laughs> Şöyle ya, eğer çok vaktim olursa abi, mesela gündüz uyanmışımdır. Ee, oyun açacak enerjim de vardır. Kahvaltımı yapmışımdır. Video yoktur elimde hiç. Video çekmek için oturur bir rank maç atarım. E, yüklerim ama o zaman yayın açamıyor oluyorum. Hani YouTube'a özel bir video hazırlasak o da ekstra şey oluyor, maliyetli oluyor, anladın mı? Zamandan gidiyor yani. Zamandan gittiğinde de sıkıntı oluyor. O yüzden böyle canlı yayınlarda maçları kaydedip kaydedip yolluyorum. Hem yayında konuşmuş oluyoruz. Hem chat'i görüyorlar zaten sağ alttan. Bence güzel oluyor ya. Bu konseptimiz biraz biraz tutmaya başladı. Ben yorumlarda ee, şey görmüyorum. Hani olumsuz bir yorum görmüyorum bu konu hakkında. O yüzden devam. Eren hoş geldin. Aleykümselam. Ne yaptın?
We need to locate a bomb.
Bakalım, Twitch aldım. Hard Breacher'ımız yok. Belki bir Hard Breacher alabilirim. Bir önceki maçta Hard Breacher'la kapanış yaptık. Bunda belki Hard Breacher'la açılış yapabiliriz. Zero oynayabilirim. Şimdi niye? Zero'da güzel bir Hard Breacher'ımız var. Ee, bu U S P'sini seviyorum. Artı bunda çok güzel bir ulu kurt <laughs> skinimiz var. Ama tabii genelde ben bu silahla oynamayı daha çok sevdiğim için bu silahla oynayacağım. Flash Hider takacağım. Muzzle da takabilirsiniz. Ee, size kalmış. Ee, bir buçuk x yerine de Red Dot takacağım.
Ten seconds to insertion.
Location'ımı da yine e, Tower tarafından tercih edeceğim.
Five seconds to insertion.
Hadi bakalım.
A bomb must be located and defused.
Şimdi bu red dot güzel ama bazen tat kaçırdığı olabiliyor. Bir deneyelim. Farklılık olsun abi. Çok önemli değil. Bizimkiler oradan rush atıyor. Ben de buradan atayım. Kayıt var. Ya da bandit. Takım biraz yok olduğu için şu an bir tık sıkıntıdayız. Ama yine pes etmeyelim tabi. Niye gelmiyorsun? Aa, şaka mı bu? They have A D S. You can open the other wall. Ah be, ah be. Şu kamera bana çok sıkıntı çıkardı ya.
All friendlies have been eliminated.
Tüh. O kamerayı almış olsaydık bence güzel olacaktı. Adamlar rotasyonu kapattı çünkü. Çok easy plant bile atabilirdik oraya. Güzel denedik en azından. Şimdi mesela bende Maverick olmuş olsaydı çok daha kolay olacaktı değil mi senaryo? Ama ben ne yaptım? Biraz işleri zorlandırdım bilerek.
Çünkü farklılık olsun artık. Baydı yani değil mi Maverick sürekli. Gun six niye kullanmıyorum? O da evet bir seçenek. Orada Gun six'im olsa gene güzel olabilirdi ama yine A D S falan tutar diye almadım yani orada da. Bir tık öyle bir handikapımız oldu. Oo, silecimizde bile Kays var. Hesoren dört, altıncı ayını bordo beresini almış. Eyvallah kral, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar e, Öz abim, seviliyorsun. Daha fazla ace atmalar dileğiyle demiş. E, ve tanışmalar dileğiyle demiş. Eyvallah kral, teşekkür ediyorum. altıncı ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Video uzun olsun diye bilerek biraz round veriyorum karşı takıma. Abi yorumları işte Aytaç okuyorum ben de her yorumu neredeyse. Merhaba.
We need to locate a bomb.
O da önemli çünkü şimdi YouTube'da, Twitch'te eyvallah konuşuyoruz ediyoruz da YouTube'da işte canlı yayın açmaya da fırsat olmuyor açıkçası bir tık. Hani ekstra bir de orada canlı yayın açayım vesaire, o yani benim de işim gücüm oluyor. Chat yapacak bir şey yok şimdi. Öyle olunca yorumlarda konuşuyoruz insanlarla. Discord abone rolü, Discord'un da Twitch'ini bağlıyorsun abi. Otomatik geliyor. Gelmezse ben bir göz atıyorum. Öyle bir göz atıyorum. Geliyor.
Ten seconds to go.
Hus bakacağız, kader kısmet.
Five seconds.
Sledge aldım. Yine farklılık olsun.
You must locate and defuse bomb.
Çünkü neden olmasın. Sledge de seviyorum bu sezon. Pistol çekelim. Bir tık drone yapalım. Önümüzü dronelayalım. Taklalara gelmeyelim sonra. Tamam. Kamerayı almadım bilerek. Çok gerek yok çünkü. Burada Azami var. Güzel trade oldu en azından. Adamın kafası gözüküyormuş orada, baksanıza. Ama çok ince. Güzel, eğer bizim takım buradan bir şeyler yaparsa. Ah be, tarasaydı ya duvara. Flores şaşkın. Muhtemelen burada dinamit patlattı ve gitmedi herhalde şeyler. Ondan öyle duvara bakıyor boş boş. Kafayı sıyırdı. Mental breakdown.
Ama takım güzeldiniz, ile iyi ilerliyordunuz.
The hatch, the hatch, meeting.
One Op four remaining.
Aha, tamam, çok iyi. Chill, sakin.
He was on the hatch, meeting.
Up floor, up floor. Drop the edge.
Down to one.
Nice, good job.
Op four neutralized.
Good job.
Mission successful.
Kanka adam meetingde meeting infosunu böyle mi vereceksin? Basacağım basacağım böyle bağıracaksın. Meeting. Hiç. Adamlar sakin sakin daha içeriye mi içeriye geziyor. Söylesene be reis. Öyle sakin info mu verir? İyi gidiyor Demo, senden ne haber? Hoş geldin. Iana oynarım. Iana güzel, tatlı. Mesela Iana da Gun Six'i tercih etmeyi seviyorum. Ama Zero'da böyle bir şey geliyor ya, anladın mı? Ne bileyim, garibime gidiyor. Yayından birileriyle oynuyorum. Abi yayından genelde işte Diamond görmüş oyuncularla oynamaya çalışıyoruz. Öyle oluyor. Onun haricinde abi gelip girmek isteyen arkadaşlarımız oluyor.
We need to locate a bomb.
Gene onlarla da giriyorum ama en azından Diamond görmüş birisi olunca biraz daha rahat oluyor. Hani şimdi artık altı yedi yıldır oynuyoruz oyunu. Şey yapmak istemiyorum abi. Bir şeyler anlatayım anlatayım o. Hadi şurayı şöyle yapalım, burayı böyle yapalım, bunu böyle yapalım. Şurayı şununla açacağım, burayı bununla açacağım, taktik anlat falan. Hani çok yoruluyorum artık, anladın mı?
Drone has located a bomb.
Yaşlandım. Ondan böyle diyorum. Varsa her oyunu biliyorsanız, sürekli oynuyorsanız genelde alıyoruz chatten.
Ten seconds.
Denk geliyor yani.
Five seconds to insertion.
Morpheus hoş geldin. Flash gider meta mı olur, sen mi takıyorsun?
Located a bomb. Make your way to its location.
Abi flash hider takabilirsiniz bu silah. Muzzle da güzel oluyor. Kompansatör önermem. Bu iki eklenti güzel buna. Güzel kapalı bir drone yapalım abi. Sonra Gun six ile açıp rush atabiliriz. Azami de var. Adamlar buraya full güvenmiş durumda.
Is no longer in
Sıçtık.
And he's on side, guys. Mika is dead, guys.
Op four last operator standing.
Nice, good job.
Op four neutralized.
Good job. Uh, good.
Mission successful.
Biraz rakibi vurmakla vurmamak arasında gittik geldik ama neyse ki üç tane temiz kill aldık. Bence tatlıydı. Mesela bak işte Gun Six burada bir tık daha işime yaradı. Ama Zero'yla ya Zero böyle kamera falan da atıyor ya. Ondan böyle bir canım istemiyor oynamak yani. Ama gene güzel oldu, iyi oldu. Burada Azami de oynayabiliriz. Goyo da oynayabiliriz. Bak farklı şeyler yapalım diyoruz. Goyo alabiliriz abi. Goyo'da eklenti olarak kompansatör sağa sola böyle çok sektiği oluyor. Görüş yine size kalmış. Her zaman söylüyorum. Hmm, aynen Svarkov. Bu oyunu T R'de yıllardan beri en iyileri kimlerdir? Abi o değişiklik gösterir ya. Bu oyunun bence en iyisi diye bir şey yok. Çok fazla oynayanı en iyisidir yani. Genelde öyle oluyor. Ama her konuda öyle olmaz mı?
Secure the bomb.
Ya benim şahsen Türk olup şu adam çok iyi dediğim bir Next One vardı. Eleman da rahmetli oldu yani. Mekan cennet olsun. Yapacak bir şey yok koronadan. Ee, onun haricinde ya var bir sürü isim var ama hangi birini sayayım, anladın mı? Bir anda Caveira mı? Caveira bak hiç videolarda yok. Aslında uzun zamandır da oynamıyoruz.
Ten seconds to insertion.
Belki bir şans verebiliriz. Mylix doğru dedim bak.
Five seconds left.
Abi kaybedersiniz ve adamlar tower gelirse bir alibi dener misin?
Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bomb.
Bu round mesela Goyo'ları koydum. Benim takımım acaba Goyo'ları kıracak mı? Biraz roam atıp daha sonra site'da oynayacağım. Rook'la roam atılır. Ama biraz zorlanırsın. Silah bakımından güçlü neyse ki. Good job. O yüzden atabilirsin.
Thank you.
Impact tower, impact tower. Oh no no, going top.
Ash in garage. One in main door. Reloading. Oyalayalım. Devam.
Op four, last stop standing.
Last on balcony. Here. Ha, atladı lan. Behind the white car.
Op four eliminated. Mission successful.
Güzel.
Nice shot, good job.
Good job, good job. C, C dört atacaktım ama gönder gelsin bir Caveira.
Good job, good job.
yüz bit gelmiş abi. Şart oldu o zaman. Alalım bakalım. Alalım da adamlar bilmiyorum. Bizi denylar mı, bizi engelleyebilirler mi bilmiyorum.
Sakira ödeyelim.
İlker onuncu ayın kutlu olsun kral.
Gülümseyen surat.
Teşekkür ediyorum. on koca aydır abone olup destek olduğun için var ol, kesene bereket. Alarm mı varmış? Okey. Abi mesela bu round Vektör bayağı tatlı silah. Kompansatörle tertemiz oluyor bu sezon. Ona da şans verin. Artık Goyo'daki değişiklik, shield gitse bile yine tatlı bir değişiklik. Mesela daha demin eşi aldım. Karşı takım pushluyor olsa, ben ölmüş olsam bile shield'larım iş yapacaktı.
Secure the area. Keep the bombs protected.
O açıdan sıkıntı olmadı yani. Aslında benim direkt kaçmam lazım. Buradan drone gelme ihtimali çok yüksek. Şöyle. Birazcık burada bekleyelim. Daha sonra yolumuza bakarız. Şimdi şöyle mesela Goyo ile drone aldık. Şey aldık. Daha sonra side'a dönüp Goyo bidonlarını kullanabilirdik. Ama tabi senaryo daha farklı olunca kill almaya yöneldik. Yok ya, Narverian düzeldi diye biliyorum.
Down to ten seconds.
Benim bu hesapta elit yok.
Down to five seconds.
Abi artık Battle Pass, Year Pass sorusunu da cevaplamayın.
Bomb location secure.
Bunun videosunu çektik. Bunu anlattık. İki tane video var. Hem Battle Pass hem Year Pass. on altı on çözünürlükte bir değişiklik yok ya. Gene eski ayarıma döndüm. Bu sezon çok ayar değiştiriyorum. Abi adamlar bunker'dan geliyor. Biz de dönelim.
Go, go, go. Hello.
Bir tanesi burada sadece. Bekleyelim. Bizimkiler aşağıyı zaten koruyor. Belki gelir.
Above.
One in blue.
Op four, last stop standing.
Blue, blue, blue. Just blue.
Nice. One H P. Ben.
D- Don't throw, don't throw, please.
Bence alırlar yani. Bir bir canı var.
You, you have the C four, mute.
Aleykümselam Mustafa, hoş geldin. Allah Allah, sorunlu mu? Vallahi bir sorunlu da olabilir ya.
Op four eliminated.
Çok da denemedim Narverian.
Mission successful.
Easy. Güzel maçtı gene. yedi kill almışız. Tatlı. Melisa'nın kostümü bayağı iyi olmuş. Kafalıyla güzel olmuş. Ya son round Caveira'lık üstün bir performans sergilemedik. Çünkü hani dediğim muhabbete dönüyoruz. Caveira artık öyle çok böyle efektif bir şey olmuyor. Üst kata gittiğimizde alsak bu daha da işe yarardı. Çünkü aşağı kattayken aşağıya dönmemiz bayağı bir güçlük çektiriyor. Bakalım belki bir sonraki maçta oynarız. Hiç ee, belli olmaz. Görüşürüz YouTube. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bakalım diğer maçta neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Yine yüzde elli dört şansla pek kazanamadık. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.